Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Şimdi ben bu akşam böyle bir ıslak kurabiye yapmak istiyorum. Evde çoğu malzeme var. Sadece kabartma tozum yok. Kabartma tozu da bir kullan. Yani Barış gitmek istemiyor şimdi bir tek kabartma tozu için markete. Ben de gidemeyeceğim. Bir tek kabartma tozum yok. Kabartma tozsuz deneyeceğim vallahi. Hani zaten biz yiyeceğimiz için çok da sorun olmaz kabarmasa diye düşünüyorum. Şimdi malzemelerimi çıkardım. Başlayalım.
Buraları müzikli yapacağız zaten çünkü camdan da ses gelir.
Evet, şimdi kurabiyelerimiz de pişti. Fırını kapatıp şimdi bir dakika çekileyim şuradan, buhar bana gelmesin.
Çok buhar yapmamış açıkçası.
İlk buharı çıktı. Şimdi şuradan hemen fırın bezini alayım. Oh. Böyle.
Ne yapacaksın şimdi?
Şimdi bunu şerbete koyacağım bunları. Şimdi kurabiye sıcak, şerbet soğuk. Bunları hemen
Lokma mı döküyorsun yani?
lokma döküyorum. Bak bak nasıl cos ediyor. Cos.
Nasıl değil mi?
Cos. Şöyle.
Ne kadar kalıyor bunlar bunun içinde?
Kaç saniye kalacak? Şöyle.
Şöyle hafiften çeksin, alıyorsun ondan sonra.
Çeksin. Bu şekilde. Şöyle alıp şuraya koyuyorum.
Olay bu diyorsun.
Olayı bu.
Güzel görünüyor.
Ben bir tane tadına da baktım. Tadı gayet lezzetli.
Evet.
Çok güzel ve çok pratik. Ve benim kabartma tozum yoktu. Dediğim gibi kabartma tozsuz yaptım.
Evet, kabartma tozu olsa daha ne kadar kabarırdı bilmiyorum. Gayet iyi olmuş.
Ama ben birazcık büyük büyük yaptım kabartma tozum yok diye.
He, o anlamda.
Belki birazcık daha küçük küçük yapılabilir. Bilmiyorum.
Evet.
Bu da aşkım.